Evet sevgili dostlar, merhabalar. Bugün neredeyiz? Şahinoğlu Besi Çiftliği'ndeyiz.
Şahinler.
Sevgili Nihat Şahin abimin yanındayız. Nihat Şahin abim Ordu'da hakkıyla besiciliği yapan çok kıymetli, çok değer verdiğim abilerimden bir tanesi. Hiç haber vermeden arkadaşlar, hiç haber vermeden ziyaret ettim. İnanın bakın, maşallah diyelim, ahırın temizliğine, titizliğine bir bakın yani. Hiç haber vermeden geldim. Kendisine ziyaret ettim. Bakalım ne yapıyor, ne ediyor diye. Nihat abim benim çocukluğumdan bu yana değer verdiğim, kıymet verdiğim abilerimden bir tanesi.
Eyvallah. Sen de bizim için öylesin.
Sağ ol, sağ ol abi. Yani seni övmek için de söylemiyorum abi.
Bir şey övmek için yapılsa zaten olmaz.
Aynen öyle. Hiç haber vermeden. Evet arkadaşlar. Hayvanlarımıza da bakalım. Şöyle maşallah diyelim. Besi çiftliğimiz gerçekten. Nihat abiden bu arada öyle hayvan almak da mesele. Sıraya girmek lazım arkadaşlar. Yani öyle herkes önceden haber vermek gerekiyor. Şöyle çekelim hayvanlarımızı. Hayvanlarımızın maşallahı var. Şimdi Nihat abim işini bitirsin. Onunla da kısa bir röportaj yapacağız. Evet arkadaşlar. Burada ŞAHİNLER Besi Çiftliği'nin deposundayız. Burada mısır kırması. Şöyle hem bunu da çekeceğiz şimdi. Bunlar, buradaki hayvanlar belli bir fermantör yöntemiyle yapılıyor değil mi Nihat abi?
Rasyon. Yem rasyonumuzu düzenliyoruz.
Evet. Yem rasyonunu veterinerler Nihat abime veriyor. Nihat abimin çalıştığı şu anda 5 tane veteriner var.
Cüneyt İlkem bizim için sağ olsun Cüneyt kardeşimiz. Serdar Sinicioğlu müdürüm. Kumru, İlçe Tarım Müdürü kendisi.
Evet.
Çok değerli, çok sevdiğim bir kardeşim. Kendisi de aynı zamanda hattı zatında bu işlerle uğraşıyor.
Evet.
Şimdi biz bu hayvancılık işinde arkadaşlarla birlikte fikir alışverişi yaparak bir üst noktaya kendimizi taşımaya çalışıyoruz. Nasıldır? Yemlerle alakalı. Yani bu yemlerin, hayvanlarımız bu yemlerden daha fazla nasıl faydalanabilir? İşte 6 aylık besi süresini 3 aya nasıl çekebiliriz? İşçilik maliyetinden nasıl düşürebiliriz? Gibi çalışmaları elde ediyoruz ve ben sonuçlardan çok memnunum. Ben kurbana 2 ay kala 3 ay kala besiye başlıyorum. Canlı olarak bu mandırada 122 kilo aylık canlı hayvan artışı sağladım ben.
Maşallah, maşallah abi.
Bu aylık yani, aylık. Dile kolay şey yaparsınız. Hani arkadaşlar, insanlar şunu diyebilir. Ya geç oradan falan. Biz de ilk başlarda öyle diyorduk. <laughs> Kantara
122 kilo
rekordur yani, buna emin olabilir.
yem artışı çok mükemmel bir şey.
Canlı kilo artışı.
Canlı kilo maşallah abi.
Yani biz hayvanı bir günde 5 defa aynı kantara çıkardığımızı biliyoruz. İnanamadık, biz bile inanamadık ama işe yarıyor arkadaşlar. Ben şunu söyleyeceğim, hani küçük işletmeler için söyleyeceğim. Ben hattı zatında aynı zamanda devlet memuruyum. Arkadaşlar kahveye gitmek, işte boş zamanında vakit öldürmek filan, bunlar bana göre şeyler değil. Çalışmak. Her işin başı çalışmak.
Evet.
Çalışmadan hiçbir iş olmuyor.
Evet arkadaşlar, bu ne abi? Küsme değil mi bu?
Bu küspe arkadaşlar, şimdi yeni küspe değil. Bakın. Fabrikadan bazen işte arkadaşlar küspe alıyor falan. O işte şöyle böyle işte sulu oldu filan arkadaşlar. Hayvanlarınızı yedireceğiniz küspe kuru küspe. Yani suyunu çekmiş, mayalanmış. Osman kokusunu görüyorsun değil mi?
Evet, evet, evet.
Hani insan iştahını açıyor.
Evet.
İşte
Maşallah diyelim abi.
bunu sağlayabilirsiniz. Küspeyi alıp hemen hayvana yedirmek mesele değil. Küspeyi bekletip suyunu çıkartıp tam böyle mayalanıp şerbetlenmesini yaparsanız küspenin, o yem rasyonunda veyahut da yapacağınız olduğunuz, hazırlayacağınız yemde hayvanların bu şimdi yememe şansı yok.
Evet.
Normalde fabrikadan yeni gelmiş küspeyi elimizle şu şekilde dokunma şansımız yok. Bakın arkadaşlar.
Evet.
Küspenin kalitesine bakın yani.
Evet. Yılmaz Yem kullanıyor
Tokat Niksar
Nihat abi.
bölgesinin yemi. Biz fabrikadan getirtiyoruz. Yılmaz Yem'in bayisi sahibine bu arada çok teşekkür ederiz.
İsmini de ver abi.
İsmini vermeyelim abi.
Vermeyelim mi? Tamam. Tamam.
Biz marka olarak söyleyelim abimizi. Şimdi insanlar şunu söylüyor. Yok o işte ben şunu anlıyorum arkadaşlar. Şimdi siz başı başınıza yem verip de bir hayvana sadece kilo aldırma şansınız yok. %0. Önemli olan yem rasyonunu düzenli bir şekilde hazırlayıp fabrika yeminin takviyeleyicilerini verdikleri zaman her iş olur. Ama şunu söylüyorum, ben 3 sezondan beri Yılmaz yem kullanıyorum. Hayvanlara yaylada da almış olduğumuz yerde de aynı şekilde yemleri aynı yemden yiyorlar. Şimdi yem geçiş süreci diye bir sürecimiz yok bizim. Hayvan yeme alışkın nasıl olsa direkt yemi yiyor. Şimdi bir hayvanın yem değişikliği yaptığınız zaman 15 gün kaybınız var arkadaşlar. Hayvan yeme alışacak, rasyona alışacak, oturacak, ıvır zıvır derken tam 15 gün geçiyor yem geçişinde. Ama benim böyle bir problemim olmuyor. Tabii ki de ben de 15 günlük zaman kaybı yaşamıyorum.
Peletler de güzel arkadaşlar.
Çok. Şimdi içinde bak mısırını görürsün, arpasını görürsün, buğdayını görürsün.
Evet, çekiyor mu? Şöyle mısırı çekeyim ben arkadaşlar sizin için.
Yani gerçekten ben Yılmaz Yem'i seviyorum. Hani hayvanlarımıza randıman da alıyorum Osman Bey.
Evet.
Şöyle bir şey. Geçen sene bu ahıra karkas olarak 380-400 kilo giren hayvan Kurban Bayramı'nda 2 ay sonra 525 kilo olarak biz karkas aldık bu hayvandan.
Maşallah.
Yani
Maşallah. Evet Nihat abi, bu ne?
Bu arpa ezmesi Osman.
Arpa ezmesi.
Arpayı kırma veyahut da ıvır zıvır olarak vermiyoruz, ezme. Arpa ezmesi kullanıyoruz, mısır ezmesi kullanıyoruz.
Şimdi bu hazırladığın iki balya şey koydun abi.
Bir buçuk, bir
1,5 balya saman koydun.
Bir balya saman koydum, bir de bir balyanın üçte birini koydum.
Arpa koydun, yem koydun. Bu kaç hayvanın şeyi abi?
17 hayvanın yiyeceği bu.
Bu bir öğünlük.
Bir öğünü, evet.
Bir öğünlük. Bundan kaç öğün yapıyorsun?
Bununla günlük 2 öğün yapıyorum.
Sabah, akşam.
Sabah akşam. Evet.
Ara öğün bir şey ve saman mı veriyorsun?
Ara öğün olarak hiçbir şey vermiyorum Osman. Benim rasyonum zaten hayvanıma fazlasıyla yettiği için.
Evet, evet.
Bizim için önemli olan nedir besi hayvanlarında? Yiyip hayvanın yatması.
Evet.
Biz hayvanı işte karnını doyurduktan sonra, altını aldıktan sonra, suluklarını falan temizledikten sonra güzel bir şekilde.
Bu ne abi?
Bu razmol derler. İnce kepek normalde şeyi yoktur. Hani çok böyle bir ekstrası yoktur ama ham selüloz oranı yüksek olduğu için hani hayvanı biraz daha gevişe dursun.
Evet, makineden memnun musun? Uludağ makina.
Bu makineyi ben 5-6 sene önce internette görerek bir arkadaş yaptırmıştım. Evet, memnunum. Bütün acemiliğimizi de atlattık bu arada bu makinede.
Evet.
Hani verdiğimiz paranın hakkını aldık.
Şu makine benden normalde yem karma saatinde 2 adım eksiltiyor.
Değil mi?
Tabii ki. Hani bir laf var ya büyüklerimizin.
Normalde sen bunu elinle yerde harmanlayacaktın.
2 saat. Tam 2 saat.
Değil mi?
2 saat boyunca kürekle bir o tarafa bir bu tarafa bu yemi birbirine yedirene kadar samanla birlikte uğraşacaktık. Ve çok da büyük bir zaman kaybı olacaktı ve çok da büyük bir vücut yorgunluğu oluyor. Ama şimdi öyle bir derdimiz yok.
Evet Nihat abi.
Bu ne diye soracaksın.
Bu ne?
Üstünde yazıyor.
Elik un.
Evet.
Bu normal bildiğin un mu abi?
Tip 5. Tip 5 un.
Tip 5 un.
Evet.
Bu ne için abi?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
Evet.
Hayvanların kesime gitme dönemleri ya Osman.
Yemimiz de karışmaya başladı arkadaşlar.
Hayvanların kesime gitme dönemi.
Evet.
Otomatik olarak ette biraz kalite böyle. Biraz daha ağızda gelirlik veyahut da biraz daha yumuşaklık olsun diye un vermeyi ihmal etmiyoruz.
Lezzet. Ha. Evet arkadaşlar, şimdi yavaş yavaş saman, küspe ben görebiliyorum. Bilmiyorum siz görebiliyor musunuz?
Mısır, fabrika yemi, arpa,
Hepsi gözükmeye başladı. Makine çok iyi çalışıyor. Makinenin burada bence duruşu da çok önemli. Makineyi fabrika bu şekilde dizayn etmiş. Makine 380 volt elektrikle çalışıyor.
sanayi elektriği.
Sanayi elektriğiyle. Bundan ne kadar koyuyorsun abi? Bir çuval mı yoksa?
Bundan da <laughs> her şeyi ölçekle Osman.
Evet.
Şimdi bunu çok fazla hayvana veremeyiz. Un hayvanın 40 bayırını tıkar derlerdi büyükler. Sadece hani şey olsun.
Lezzetini arttırmak için mi diyelim?
Lezzetini arttırmak için, rasyonumuzu biraz daha kaliteleştirmek, zenginleştirmek için.
Evet. Evet. Bunu da ben çoğu besi çiftliğinde görmedim Nihat abi.
Bunu herkes vermez. Bunu herkes hayvanını veremez herkes bunu.
Bir de bildiklerini de zannetmiyorum.
Ya bilir bilmez.
O da önemli.
Şimdi bu bizim büyüklerimizin, atamızın, dedemizin bize öğrettiği. Şimdi her şeyi şöyle bir şey düşünün arkadaşlar. Her şeyi işte bilimsel açıdan tamam tabii ki kesinlikle yanaşacağız. Ama atamızın, dedemizin bilmiş olduğu tecrübeleri, deneyimlerinin de es geçmemek lazım.
Tecrübe diyelim.
Şimdi bizim bir arkadaşımız vardı, hayvanı kesilecek. Rahmetli anneanneyle, bizim anneanne veteriner gibi kadındı bu arada. Hiç benim ahırıma, ben anneanneyi sağken hiç ahıra hayvan veteriner girdiğini bilmem. O kadar bilgili bir insandı. Hep hayvan içinde büyümüş.
Ondan sonra
45'lik dedin değil mi abi?
ne 40? 50 kilo bu.
Yok yok. Ne dedim buna? 45 numara mı?
Tip 5. Tip 5.
He, tip 5.
Tip 5.
Şimdi insanların seni niye tercih ettiğini de ben yavaş yavaş anladım abi. Şöyle.
Şimdi Osman, bizi sadece insanlar hayvanların kalitesi için filan değil. Şimdi biz bu işin odağından yani ocağından gelen insanlarız. Sadece hayvanın besisiyle ilgilenmiyoruz. Bizim kesimimizi
Evet. Arkadaşlar burada Nihat abi hem bakıyor hem kendi de kesim yapıyor. Şimdi
öyle herkes kolay kolay.
bu işe Nihat abi küçük bir ahırla başladı. Sonra yavaş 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 tecrübe de arttıkça işi büyüttü. Bugünlere geldi. Allah yolunu izini açık etsin.
Ben eleman çalıştıramıyorum.
Evet. Beğenmiyor çünkü.
Eleman bana uymuyor.
<laughs> Beğenmiyor.
Ya ben insanlara kızmıyorum ama yapılan işi de gördüğü zaman hani yani benim yaptığım işi gördüğü zaman aynısını tatbik etmek lazım ya. Tatbik etmesi lazım.
Evet.
Sağ olsun. Geneldeki gençler, şimdiki gençler zaten bu işlerde gözü yok. Çok da umursamıyorlar yani. Çok da umurlarına gelmiyor.
Evet.
Senin hayvanın yemi iyi karılmış, işte yem yolu temizmiş değilmiş, suluklar temizlenecekmiş, hayvanların altı zamanında alınacakmış. Bu gibi şeylere gençler çok da riayet etmiyorlar.
Evet arkadaşlar, şimdi ben videoyu durdurdum. Yaklaşık bir 15 dakikadan beri böyle karışıyor.
Normalde biz bu yemi tam 2 saat bu hale gelmesi için karmamız lazım.
Evet.
Tam 2 saat.
Evet arkadaşlar, şimdi 20 dakikadan beri Nihat abi bunu karıştırıyordu. Yemin olduğunu söyledi. Şöyle de çekeyim. Biraz geri yaptı herhalde. Yem birikti. Önden kapağı açtı. Şurası sizin de gördüğünüz gibi. Şimdi yavaş yavaş işi öğrendik Nihat abi.
Yani sadece hayvana böyle bakmakla bu iş olmuyor. Hayvanın dilinden de anlamak gerekiyor Osman.
Evet.
Hastalanacak, tekerlenecek, o olacak, bu olacak. Önemli olan ahıra veteriner sokmamak.
Tedaviyi kendin uygulayacaksın. Hayvana teşhis koyman gerekir. Ateşi olup olmadığına bakman gerekir. Niçin öksürüyor? Samandan mı öksürüyor? Yoksa hayvanda gerçekten bir hastalık mı var? Yemesi içmesi durumları nasıl? Hepsini kontrol etmek gerekiyor. Bir hayvanın ağzını saydığınız zaman rasyonunuzun düzenli çalışmasını gerekiyorsa bir hayvanın ağzında 50-52 geviş, 54 geviş arasında olması lazım. 50 ve üstü yani bizim için geçerli. Ondan altına geviş getiriyorsa bir hayvan rasyonunuzda bir sıkıntı vardır. Veyahut da hazırlamış olduğunuz yeminizde bir sıkıntı vardır. Bir sebebi vardır yani mutlaka.
Şimdi buradan çuval alacaksın he abi çalıştırıp.
Bundan sonrası basit.
Şimdi YouTube'daki arkadaşlara da, besici arkadaşlara da bir fikir olmuş olur. Bunu ben beğendim. Şimdi traktörlere takılan şeylerde karışım makinelerin de dışarıya atıyor. Bir daha iki iş oluyor.
Hop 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 gençler hop.
Evet arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi meraklı var. Tamam oğlum, tamam oğlum, gel gel tamam.
Hayvanların maşallahı var Nihat abi.
Allah razı olsun. Bize maşallah olsun diye bayağı bir mücadele veriyoruz.
Aylık et artışı ne kadar demiştin abi canlı?
Canlı şurada en düşüğümüz 60 kiloyu buluyor.
Rekorum demiştin.
Rekorum 125 kilo.
125 kilo.
Gel, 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 gel. Gel, gel. Geç önlerine.
Karadeniz'in en büyük problemi Nihat abi, arazilerimiz aşırı derecede eğimli olduğu için ahırlarımız parça parça ve küçük oluyor.
Maalesef, maalesef Osman. Maalesef.
Bazen bakıyorum Konya'daki, işte İç Anadolu'daki besi çiftliklerine.
Ya şuna emin ol, oradaki imkanlar bizde olmuş olsun. Çok daha farklı yerlerde olur.
Evet. Samana ulaşım daha kolay. Yeme ulaşım daha kolay. Bizim bölgemizde arkadaşlar hayvan yem fabrikası da olmadığı için ister istemez yem burada pahalı oluyor. Evet Nihat abi son sefer herhalde.
Evet. Yani hazırladığımız rasyonun nasıl işe yaradığını az buçuk buradan çok daha iyi hayvanların yem yiyişinden anlayabilirsin.
Evet. Hayvanların maşallahı var abi. Şimdi Nihat abinin ahırda şu dikkatime çekti. Bunu büyük besi çiftliklerinde görmüştüm ben daha önce. Hayvanların üst bölgeleri, havalandırmaları çok iyi. Temiz hava da hayvana iyi gelen bir şey.
Tabii ki bu şimdi bizim Karadeniz'deki aslında en büyük yanlış ne biliyor musunuz?
Ahırların her tarafı kapalı abi.
Kapalı. Kapalı arkadaşım. Her tarafımız kapalı.
Evet.
Yani hayvan gece sabaha kadar amonyak kokusu ve işte metan gazı kokusu soluyor.
Evet burada.
Ondan sonra yerine kendine ya benim hayvanım hasta. Devamlı hayvanımı işte akciğer enfeksiyonu geçiriyor falan. Abi nasıl geçirmesin hayvan akciğer enfeksiyonu?
Evet.
Altlarını bir yarım saat önce almıştık. Pozisyon bu.
Evet.
Yani senin hayvanın enfeksiyon geçirmemesinin sebebi imkanı yok.
20 dakika veya 30 dakika önce Nihat abi ahırın temizliğini bitirmişti. Ahırın zaten arkadaşlar ahırın temiz olduğunu hayvanların temiz olduğundan anlayabilirsiniz. Bakın hayvanların arka bacaklarında hiç pislik yok. Şöyle çekeyim. Yani biz video çekiyoruz diye Nihat abi bu temizliği yapmıyor. Her zaman temiz olduğu için hayvanların vücutları da temiz. Evet. Kıymetli dostlar. Şimdi hayvanlarımızı size göstermeye, sizle paylaşmaya, Nihat abinin Şahinler Besi Çiftliği'ni sizinle paylaşmaya çalıştım. İnşallah kurbana yakın bir video daha çekeriz. Hayvanlardaki et artışını bakarız hep beraber. Görüşmek üzere diyorum. Şöyle Nihat abinin yanına doğru geçeyim. Şöyle Nihat abinin maşallah şöyle hem bir kapak fotoğrafı da alalım. Bu ahırın kralı bu mu abi?
Yok. Ağrı sıra en başta.
En baştaki.
En başta ama bu tosunun da böyle alıp yürüyen cinslerinden.
Evet maşallahı var.
Daha bayrama da çok var. Bayrama bunda bir Allah bize nasip ederse 400 kiloları görmeyi diliyoruz.
Can şey et değil mi? 400.
Evet, karkas olarak 400 kilo.
Yani 800-900 kilo gelir.
Yok, 780 kilo. 780 demeyelim. 750, 700 kilo. 700 kilo bandını gördüğüm zaman randımanıyla birlikte zaten otomatik olarak 400 kiloyu vuracak.
Evet. Evet Nihat abi söylemek istediğin bir şey var mı?
Söylemek istediğim bir şeyler var. Şimdi şöyle bir şey. Devletimizden Karadeniz yöresi için gerçekten yatırım amaçlı, yatırım bu işi yapmak isteyen canı gönülden ve dört dörtlük yapmaya çalışan insanlara zorluk çıkarılmaması gerekiyor. Yasal prosedür çok var. Bu işi gerçekten yapan insanları devlet zaten kayıt altında tutuyor ve takip altında. Yani bu insanlara bu kadar evrak yoğunluğu, onu oraya git. Zaten şimdi ben burada tekim. Şimdi ben bir resmi dairede bir işimi gördürmeye gittiğim zaman hayvancılıkla alakalı bin bir dereden işte onu getireceksin, tapu kaydını getireceksin, bunu getireceksin. Şunu. Ya zaten bu var. Ben daha önceden bunu aldım.
Evet.
Orada bütün bilgiler, gerekli bilgiler burada duruyor. Bir de aynı evrakları dolaştırıp getirmenin çok bir mantığı yok. Hem zaman kaybı hem iş kaybı. Yani bir imkandan veyahut da bir krediden faydalanmak istediğimiz zaman bir hafta uğraşma sürecimiz var.
Evet.
Ya bu bizim için çok büyük engel. Ben şunu diliyorum. Genç arkadaşlarımız bu işi yapmaktan korkmasınlar. Üreten kazanacak arkadaşlar. Tüketen kaybedecek. Bunu unutmayın. Tüketen olmayın, üreten olun. Aklınızı kullanın.
Herkes amir, memur, işte o bu olmak zorunda değil. Bu işi de yapılması gereken bir iş. Bu işi de sonu olan bir iş arkadaşlar. Yani sonunu göremiyorum diyeceğiniz bir iş değil bu. Genç arkadaşlarımıza özellikle ben bu lafı söylüyorum. Bizim için önemli olan üretmek. Ürettikten sonra pazarlama şeklinde hayvanın en ufak bir sıkıntınız olmuyor.
Evet.
İşinizi düzgün ve dürüst yapıyorsanız adınız gerçekten layığıyla anılmaya başladığı andan itibaren cebinize muazzam paraların girme şekli olabilir arkadaşlar.
Evet.
Bunu yapın ve canı gönülden bu işte uğraşan kaç tane kardeşimiz varsa
Herkese selamlar.
herkese selamlar. Herkese bereketli sezonlar diliyorum. Kurban sezonları diliyorum.
Evet.
Biz alnımızın akı yüzümüzün pakıyla bu işimizi yapmaya çalışıyoruz Osman Bey.
Evet.
Ama artık bundan sonrası insanların takdiri olmuş oluyor.
Abi bizi çiftliğinde ağırladığın için çok teşekkür ederiz.
Ne demek? İlginize alakanıza biz teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Kurbana kadar yeni bir video çektiğim zaman yine onu da paylaşacağım.
Bekleriz.
Görüşmek üzere, saygılar, sevgiler.